Canlı yayın noktamıza kameramızı çevirelim şimdi. Trabzonspor sezonun ilk maçında Net Global Sivasspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Ekip arkadaşımız Murat Onur bizi bekliyor. on birler belli oldu. Murat Onur, neler aktaracaksınız? Söz sizde.
Teşekkür ederim Ceyda. Evet, Sivas'ta rüzgarlı, güneşli bir hava var. Saat on dokuz on beşte Yiğidolar Sivas, Sivasspor. Kendisi aslında Karadeniz ekibi Trabzonspor'u konuk edecek. Artık stadyumda tüm hazırlıklarının tamamlandığını söyleyebiliriz. Tabii on birler belli oldu. Ben hemen on birleri sizlere aktaracağım. Ev sahibi Sivasspor. Kalede Nikolic, Radakovic, Uğur Çiftçi, Murat Paluli, Emirhan Başyiğit, Harisis, Emrah Başsan, Alex David Pritaric, e, Son Sunderbank, Noah Sondurbank, Ray Meniş ve Turgun Boev on bir ile bugünkü karşılaşmaya çıkacak ev sahibi Sivasspor. Karadeniz ekibine bakacak olursak kalede Uğurcan, Barisic, Denswil, Savic, Malheiro, Cihan, Okay, Bardi, Visca, Trezeguet ve Draguş on bir ile sahaya çıkacak Trabzonspor Karadeniz ekibi. Aslında Süper Lig'in en önemli karşılaşmalarından bir tanesi diyebiliriz. Ee, biliyorsunuz Mecnun Otyakmaz yirmi yıla yakın Sivasspor'un başkanlığını yaptı. Bugün T F F Başkan Vekili olarak sahaya, e, stadyumda maçı izleyecek. Tabii bunun yanı sıra hemen sizlere söyleyeceğim şimdi. Ee, İbrahim Hacı Osmanoğlu T F F Başkanı, o da bugün Sivas'ta, o da bugün e, T F F Başkanı olarak biliyorsunuz o da Trabzonspor'un yıllarca başkanlığını yaptı. O da bugün e, T F F Başkanı olarak bugünkü karşılaşmayı stadyumda izleyecekler. Saat on dokuz on beşte başlayacak karşılaşma. Karşılaşmayı da Cihan Aydın yönetecek. Evet, on birler belli oldu. Maçın başlamasına da bir saatten az bir süre kaldı. Artık stadyumda da tüm hazırlıkların yapıldığını söyleyebiliriz. Maç sonunda e, açıklamalar olduğu takdirde yine Aspor ekranlarından canlı canlı futbol severler izleyebilecek diyelim. Biz sözü şimdilik İstanbul'a, stüdyolarımıza sizlere bırakalım.
Murat Onur'a teşekkür edelim. Kolay gelsin diyelim. Detayları bizimle paylaştı. Maç esnası ve sonrasında da paylaşmayı sürdürecek Murat Onur.